Yaklaşık 15 aydır Bolu Belediyesi Başkanlığı görevini yürüten Tanju Özcan'ı Bolu halkına sorduk. Bakalım Bolu halkı Tanju Özcan ve Bolu Belediyesi'nin faaliyetleri hakkında ne düşünüyor? Tanju Özcan ve Bolu Belediyesi'nin faaliyetlerini nasıl değerlendiriyorsun?
Valla bence çok istekli ve arzulu. Yani mutlaka bir şey yapacağım gayretinde. Bence çok çok olumlu. Daha geleli sanırım bir, bir buçuk gibi yıl olmasına rağmen çok çalışıyor, çok istekli. Ben iyi işler olacağına eminim. Yani çok gayreti var.
Millet için yaptığı bir şey var mı? Bunu yaptığı işi ben gördüm. Bir bura, bir de her yere kavşak. Başka hiçbir şey ben bilmem. Hani bir şey yapılmadı ki. Hiçbir şey yapılmadı. Bu geleli benim gördüğüm bir kavşaktan başka hiçbir şey yapılmadı.
Anladın mı?
Aradan tabii 1,5 sene falan oldu. Daha fazla bir görüntü yok. Daha 3 sene var. Göreceğiz. Notu o zaman verilecek. Şimdi ne desek boş.
Daha olanları yapıyor daha. Tam eksik olanları tamamlamaya çalışıyor herhalde.
Siz nasıl buluyorsunuz?
Milletvekilliğinde başarılıydı. Şimdi de daha başarılı olmasını temenni ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Bence gençler için yararlı. Yani herkesin hoşuna giden bir adam. Ben de destekliyorum yani açıkçası. Herkes açısından da güzel görünüyor. Yani görüyoruz da aslında. Hani halkla ilgilenen bir kişi.
Tabii canım, baksın adam bir şeyler yapıyor yani, yapmaya çalışıyor yani. Yani adamın yapacağı o imkanları neyse olacak. Paran varsa her şey yaparsın. Paran yoksa hiçbir şey yapamazsın. Her şey paraya bağlı, ekonomi duruma bağlı. Ondan sonra vatandaşın teveccühü. Ondan sonra insanlar yani gören hizmet hiçbir zaman için bizim Bolu'nun halkı inkar etmez yani.
Nasıl buluyorum? İyi bulmuyorum.
Neden?
Neden iyi bulmuyorum? Yani çok dağınık çalışma var. Bahar aylarında başlanan parklar dahi şu anda yarım yamalak duruyor. İşte burada bir demokrasi meydanı vardı. Demokrasi meydanı burada linç edildi. Yani meydan diye bir şey kalmadı. Hani buranın adı ya meydanlıktan çıkarılacak ya da ne bileyim böyle bir çalışma yapılmaması lazım. Ya biz turizm kenti olalım diyoruz, turizm yapamıyoruz. Sanayi kenti olalım diyoruz, sanayi gelişemiyor. Sürekli sıkıntılar var. Siyasiler sürekli kendi çıkarları için ve kendi kişisel egolarını tatmin etmek uğruna bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ya bu da tabii ki Bolu'nun hep önünü kapatan bir durum.